Merhaba arkadaşlar, 13 Haziran Pazartesi günü İngiltere Lingfield'da 7 koşulu bir program var. 7'si de sentetik pistte. Birinci koşuyla 7'li plasa ve birinci 3 üçlü ganyan başlayacak saat 15.30'da. İkinci koşuyla da saat 16'da altılı ganyan başlayacak. Oldukça zor bir program. Az at olmasına rağmen öne çıkan rakipsiz favori yok. Dolayısıyla cazip bir program ikramiye açısından diye düşünüyorum. Birinci koşu 1200 metrede iki yaşlı İngiliz taylarının mücadelesi. Ve burada 11 tay yarışa kayıtlı. Sırasıyla benim önereceğim taylar 9 numaralı Mae Alvert, sonra 1 numaralı Cross Stick ve 2 numaralı Cruiser olacak. Laura Person'la sürpriz yapabilir 2 numara. Benim önceliğim 9, 1 ve 2. Burada muhtemelen 3 numarada çok sürpriz çıkacaktır ki iki yarışında 5.lik 6.lik yapmasına rağmen sonuncu oldu. Yani 5 hatta 5. 6 hatta 6. ama daha üst gruplarda koştu bir Mason temsilcisi. Çok yüksek ganyanı çıkarsa üçlü bahisinizin 3. Basamağına koyun derim. Dediğim gibi daha sert gruplarda koştu. Sonuncu da olsa üçlü bahisinize yazın. Ve altılı ganyana geldiğimizde 1200 metre mesafede handikap bir koşu. 6 safkan yarışa kayıtlı. Burada da 3 at yazmanızı öneririm. Öncelikli 6 numaralı Balis Ecolit olacak ki bir birinciliği var. O da kum pistte. Joe Fanning'le önceliğim 6 numara. Sonra 4 numaralı Maşan ve son olarak da 2 numaralı For Maddox Brown. Uzun aradan sonra Ascot'ta Klas 4 bir yarış gösterildi. Bugün için bu grupta şansı var. Sıralamam 6, 4 ve 2 olacak altılı ganyanın ilk ayağında. Üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı 1400 metre sentetikte 2 yaşlı İngilizlere ait bir koşu. 10 safkan yarışa kayıtlı. Bu arada birinci koşuda 8 numaralı tayda koşmayacağını söyleyelim. Birinci koşuda 8. Atladım onu söylemeyi. Altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde burada 7 numaralı Barallaka ne kadar favori olsa da ben 2 tay yazdım şablonuma. 7 yok orada. Öncelikle 8 numaralı Enteressment benim önceliğim. Rakip olarak da 6 numaralı Swift Lions ilk kez koşacak olmasına rağmen erken bahislerde de veriliyor. Bu iki tay yeterli olacaktır küçük kuponlar için, özellikle 8 ve 6. Geniş oynamak isterseniz, yanına at yazmak isterseniz yine de Kır safkan 1 numaralı Butterfly Effect. Sonra 9 numaralı Love Only ve 7 numaralı Baralaçay'da yazabilirsiniz. Benim şablonumda 6 ve 8 olacak arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldiğimizde İngiltere Lingfield'da 1000 metre sentetikte koşulacak. 8 safkan yarışa kayıtlı. Çok zor bir koşu, yani 8 hariç diğerlerinin hepsi performansları birbirine çok yakın. Kilo olarak baktığımızda tabii performanslarını daha da yaklaştırıyorlar. Yani bir numara tabii koşuları, performansı rakiplerinden iyi ama 65 kilo almış o da. Dolayısıyla tam bir handikap koşu. Ben burada hiçbirini ayırmadan hepsi dedim şablonuma. Sıralama isterseniz de 2, 5, 7 benim önceliğimdir ama şablonumda hepsi olacak. Bilmiyorum, 8'i dışarıda bırakır mısınız? Onu da size bırakıyorum. Ve 5. koşuya geçiyorum. 5. koşu 2000 metre mesafede handikap bir koşu. 9 safkan yarışa kayıtlı. Burada da 2 numarayla 8 numara epeyce önde rakiplerinden erken bahislerde. Ben de tek olarak önereceğim safkan 2 numaralı Big Meeting olacak. 63 kilo da olsa ki geçen yıl çim pistte klas 5 koşularda koşup 6.lık ve 5.lik yaptı ve 63,5 kiloyla koştu geçen sene. Bu sene ki yaklaşık bir yıl aradan sonra koştu ve kazandı kum pistte 1600 metrede ki bu sene de 64,5 kiloyla koşup kazandı. Yani kilosunu aldırmayın. Dediğim gibi 3 koşusunda 63,5, 63,5 ve 64,5 kiloyla koştu. Rakibi iki sefer çim pistte koştu. Erken bahislerde 8 numara önde. İki sefer çim pistte koştu. Aygır'a baktığımızda da bana göre çime daha yatkın, kuma biraz eksik koşabilir. Onun için ben 2 numarayı tek öneriyorum. Yanına at yazmak isterseniz de 4 numarayı öneriyorum. Bu pist ve mesafede 4 kere koşup 2 kesini kazandı. Birinde plase yaptı. İyi derecesi var. Bu pisti seviyor. Benim şablonumda 2 numaralı Big Meeting tek olacak arkadaşlar. 6. koşu altılı ganyanında 5. aya 2000 metre mesafede 10 safkan yarışa kayıtlı. Burada da ve son ayakta da 2 at yazdım ben. İlki buradaki 4 numaralı Tavhif ki bu yıl koştuğu koşuyu da kazandı. Geçen yılda kazanarak bırakmıştı. Yanına bir safkan önereceğim. O da 227 gündür koşmuyor olsa da iyi bir ekürünün atı. 9 numaralı Imperial Eclipse olacak. 4 ve 9 diyorum 6. koşu için.
İngiltere Lingfield'da altılı ganyanın son ayağı saat 18.30'da başlayacak. 2000 metre mesafede zorlu bir koşu. Çok kötü performans sergilemiş safkanlar var burada. İki isimle geçmeye çalışacağım. Öncelikle 4 numaralı Janus. Çok uzun aradan sonra geçen 15 Mayıs'ta hurdle, yani engelli bir yarış koştu ve 15 atta dördüncülük yaptı. Çok iyi bir koşu. Rock of Gilbert'in yavrusu, 7 yaşındaki yavrusu. Bugün için burada önceliğim olacak. Yanına bir safkan önereceğim. Yine bu sene bir kere koştu çim pistte. Muhtemelen hedefleri burası olmalı. 62,5 kilo da olsa bir numaralı Mighty Mind 4'ün rakibi olacaktır. 4 ve 1 diyorum. Altılı ganyan son ayağında ve bitiriyorum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.